Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de herkese merhaba. Evet, yeni oyunlara baktığımız o eski oyunları da yeniden gözden geçirdiğimiz o köşedeyiz. Assetto Corsa indirim döneminde 20 liraydı bu oyun. Evet, 20 liraya düşmüştü Assetto Corsa ve eklentileri de 8 lira 5 lira arası bir şeydi. Eklentileri, DLC'leri, fiyatları diyelim. O yüzden beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Like atarsan, hype yaparsan sevinirim diyorum. Assetto Corsa'ya bakacağız. 24.3 GB'lık bir yer kaplıyor. Aynı zamanda dosya bilgileri olarak da şu anda Xbox One olarak gözükmekte konsol tipinde. Evet, direkt oyuna dalıyoruz. Evet, güzel bir videoyla oyun bizi karşılıyor. Assetto Corsa. Yarış oyunlarını seviyorum. Haydi bakalım. Ferrari. O bir İtalyan. Assetto Corsa. Evet. Şu anda şöyle yapalım. Kariyer diyelim. Şampiyona var. Daha sonrasında sürme var. Sürüş diyelim. Bir sürelim. Pratik var. Hot lap var. Yani evet, quick race. Yap. Bir ilk önce time attack yapalım. Evet. Time attack yapalım. Evet. Bir Barcelona var. Evet. Ferrari ile bir Barcelona'da. Hatta şöyle yapalım. Bir Lamborghini yok. Ferrari yapalım abi. Ferrari ile hemen dalalım. Ferrari. Evet. Ferrari'den de şu ay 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 F1 38 mi? Abi sana bir dakika. Allah'ım Allah'ım. Tamam. Formula 1 aracıyla dalalım. Evet. Ferrari F1 38'de Barcelona'dayız, İspanya'dayız. Assetto Corsa'yla. Evet. Hadi bakalım.
Bu arada Barcelona değil de şöyle yapalım. Diğer pistlere bakalım. Britanya'da var sanırım. Amerika'da var. Imola. Evet, İtalya'da olalım. Imola'da ya da Monza mı? Monza. Evet, bence de Ferrari F138'de Monza'dayız. Hadi bakalım. Okey. 8 dakika olsun. Açık hava olsun. Start. Okey. Hadi bakalım. Vay be, ilk defa oynayacağız. Evet. Ferrari F138. Wow. Kamera açısı lazım bana. Abi kamera açısını bulamadım ya. Tamam. Bu arada bir dakika. Garip. Enteresan ama halledeceğiz. Bir dakika. Lastik sıcaklığı da var. Tamam abicim ya. Şuna bir gel.
Tabii şeyi kaçırıyorsun yani ister istemez F1 oyuncusuyum ben. Tabii kontroller, tepkiler çok önemli. Bu yüzden de normal. Evet. Şimdi bu kokpitte şöyle bir şey var. Bunu ayarlıyorsun aslında. Evet. Daha yakın, daha uzak. Daha basık, daha yukarıda. Ve biraz daha uzak çerçeve. Bu güzelmiş. Hadi bakalım. En azından bu ayarı yapmak daha hoş. Pardon. Bu arada birkaç tur sonra aslında her şey daha iyi oluyor. Okey. Kontrol bu arada iyi. Sadece daha agresif değil. Daha yavaş olman lazım.
Yes. Evet. Bunu gördüm. Ani tepkilerin oyunu değil bak. Çok hassas mesela. Diğer oyunlar gibi değil. Biraz daha hassas. Biraz daha yavaş hareketler, yavaş. Okey. Tamam. Şimdi quick diyelim. En azından bir Ferrari olayımız oldu. Bir yarış olayına girelim dostlar. Bakalım bunda nasıl? Bu arada aracımızı şöyle yapalım. Bir Formula 1 aracı değil de bu kısımda Ferrari'yi deneyelim yine. Ferrari F40. Ta ta tan tan. Ya Ferrari F40 olsun biraz daha. Evet, burada Monza'yı değil. Daha çok. Evet. Evet, Avusturya'da var. Red Bull pisti Avusturya. Silverstone olsun. Britanya. Bu arada güncel ve eski halleri de var pistlerin. O da güzel. Okey, devam. Very hard mı? Ne yapıyorsun oğlum sen? Yani normal değil, medium. Tamam mı? Medium. Evet. Bir bakalım. Yarış olayı da nasıl? Assetto Corsa. Xbox Series S'ten oynuyorum dostlar. Yani dediğim gibi indirimde 20 liraya kadar düşen bir oyun. Neden olmasın? Değerlendirebilirsiniz. Evet. Şuraya bak.
Bu arada kamera açısını biz nasıl yapıyorduk? Hay abi. Her neyse devam ya. Oo. Ya çok hassas mesela sağ sol. Çok hassas. Bunu ayarlamamız lazım. Tamam. Ya kamera açısı buymuş ya. Normal. Oo, driftçi. Hadi bakalım. Yok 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 yok. Yani <laughs> gerçekte olması gerektiği gibi. Çünkü bu kısımda gerçekten hani dönemiyorsun ve hızlı kontrol etmen lazım. Bu gerçekçilik hoşuma gitti. Bu arada kontrolcüyle oynuyorum. Bu arada şunu yeniden başlatalım. Let's go.
Yani bu oyunda mesela full gaza basarak oynanmıyor. Yani burada fren önemli, arabanın duruşu önemli. Ya o gerçekçiliği hissediyorsun. Biraz daha hızlı. Pardon, pardon. Yapacak bir şey yok. Devam. Pardon. Bu arada arabaya yani frene basıyorsun, freni hissedemiyorsun bu arada. Çok sonra hissediyorsun. Gerçekten. Bu arada fren sesini duydunuz mu? Evet, yapacak bir şey yok. Geçtim. Güzel. Fren çok önemli. Gaz aynı şekilde. Yani dönüşler de öyle. Yani bir saat, 1,5 saat oynarsan oturtuyorsunuz. Yani onu söyleyeyim. Kolay. Ama çok ani hareketlerin oyunu değil. Bir Need for Speed değil. Forza değil. Çünkü frene bastığın zaman arabanın mesela şey, o fiziğini hissediyorsun yani. Duramıyor. Fren sesine bak. Bir de Formula 1 arabasıyla burayı deneyelim. Ya da farklı bir yere. Okey, 8 tur.
<laughs> İlk yarış. Evet. BMW severim. Bir bakalım hemen. M3 var. E92. M4'ler var. Z4 var. M3 GT2. Bu güzel. GT3 var. Şu GT2'yi alalım dostlar. Burada da güzel bir yarış pisti seçelim. Assetto Corsa. Güzel oyun. Evet, İspanya. Imola var. Şurası neresi ya? Burası Drift. Uzun yol. Dur bakalım. Evet. Güzel. Daha önce keşke oynasaydım ya. Ama keyifli. Yani bence siz de deneyimleyin. Hadi bakalım. BMW M3 GT2 ile bakalım neler yapacağız. Let's go. Hadi hadi hadi. Wow. Şu moda geçelim hemen. Arabada şeyi hissediyorsun. <laughs> Tam bir kalas gibi böyle hani. Oyun öyle ama aslında yani diğer oyunlar gibi değil. Dönmüyor yani. Bu da ne oluyor? Burada hızın, yavaşlamanın, frenlemenin gerçekten önemli olduğu bir yer. Fark ettiyseniz dönmüyor. Neden? Çünkü doğru hızda değilim. Yavaşlamam lazım. Diğer oyunlar gibi değil.
Güzel yolmuş bu arada be. Hadi bakalım 220. Vay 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 vay. 270. Valla 285. 284. Tamam. Hadi bakalım.
Mecbur. Bunda geri yok mu lan? Allah Allah, nasıl geri yok bunda?
Tabi ayarları yapınca daha da kolay kullanabiliyorsun. Değil yani. Kontrol ayarları. Böyle değil ama. Hadi bir iki tur daha yukarı açacağız bak. Let's go. Evet. Aslında oyun bu. Canlar. Evet, Assetto Corsa. Elimden geldiğince bakmaya çalıştım. Umarım beğenmiştirsiniz. Güzel bir ilk bakış oldu. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Like atarsan, hype yaparsan çok sevinirim diyorum. Evet. Dikkat edin kendinize. Oyunlarda görüşmek üzere. Yarış oyunları gerçekten keyifli. Haydi bakalım.